Merhaba arkadaşlar. E, epistemoloji kısmından test çözümümüze başlıyoruz. E, örnek soru kalıplarını ben ayırdım sizler için. E, bu soru kalıplarına lütfen dikkat edelim. Çünkü benzer soru kalıplarından da geçmişte çıktı. Nokta atışı yapmaya çalışacağız ve aynı zamanda tekrar da yapacağız. Birçok noktadan bahsedeceğim sizlere. Netlerimizi de bu şekilde arttırmış olacağız. Sözel kısmından beni dinleyen öğrenciler, onlar da dikkat etsinler. A Y T felsefe kısmında biliyorsunuz ki bu görmüş olduğumuz konularda felsefe grubu içerisinde çıkmakta arkadaşlar. Geçelim sorularımıza. Bu da benzer bir şeyler anlatmıştık, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Benzer bir şeyler değil aslında, tam da e, bundan bahsettik ama tahtaya da bu şekilde bir e, tablo oluşturmuştuk. Yukarıdaki şeklin en doğru açıklayan seçenek. Bilgi, öznenin nesneye yönelmesi sonucunda ortaya çıkan zihinsel bir üründür. Tabii ki olabilir ama bakıyoruz hemen. Toplum ile insan arasındaki etkileşim tarihin doğuşuna neden olmuştur. Tarih, toplum, hop, yukarıda öyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Nesnelerle olan etkileşim sonucunda oluşan bilgilerimizin temelinde deneyimlerimiz bulunmaktadır. Yani tamam, gerçeklik payı var ama yukarıda bahsettiği şey bu değil. İnsan düşünen bir varlık olarak nesnelere ait bilgilerini doğuştan getirir. Yani tamam, böyle bir akım gördük ama yukarıdaki değil. Toplumsal bir varlık olan insan nesnelerden elde ettiği bilgiyi pratik yarar sağlamak için teknolojiye dönüştürür. Geçiyorum. Cevap Adana olacak arkadaşlar. Çünkü evet, biz bilgiyi elde etmek için zaten bilginin tanımını da yaparken suje ile obje arasındaki e, etkileşim ve oluşumdan doğan bir ürün, zihinsel bir ürüne eşittir bilgi diyor idik, değil mi? Evet, geçiyoruz diğer sorumuza. İçinde bulunduğum şu dünya, hemen soruyu okuyoruz, paragrafa geçmiyoruz. Buna göre bilgi edinmeyi doğru olarak açıklayan seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi edinmeyi doğru olarak açıklayan seçenek. Yani paragrafa bakalım ne diyecek bilgi edinme için. İçinde bulunduğum şu dünya bir nesneler dünyasıdır. Çevremdeki insanlarla ilişki içerisindeysem onlarla da zorunlu bir bağım var. Onları görüyorum, işitiyorum ve onlara dokunabiliyorum. Yani kısacası onları algılıyorum. Aklım onları kavruyor, bilincim ise onları fark ediyor. Böylece dışımdaki dünya hakkında bilgi ediniyorum. Hmm, biraz deneyim gibi bir şeylerden bahsetmiş değil mi? Bakalım hemen cevaplara. Bilgi edinme insanın kendi iç dünyasıyla bağlantı kurmasıdır. Bir kalsın, diğerlerine bakalım. Bilgi edinme etkinliği özne ve nesne arasındaki ilişkinin kurulmasıdır. Kalsın. Bilgi nesneler üzerine akıl yürütmektir. Nesneler üzerine akıl yürütmektir. Aklım onları kavruyor, bilincim ise onları fark ediyor.
Bilmek insanın toplumsal bir varlık haline gelmiştir. Bak hemen bunu eleyeceğiz. Paragrafta yok. Varlık hakkında bilgi edinilemez. Bak bu da yok. Bilgi edimi insanın kendi iç dünyasıyla bağlantı kurmasıdır. Yani şimdi şöyle bir şey var. İçinde bulunduğum şu dünya bir nesneler dünyası. Çevremdeki insanlarla ilişkiler içerisindeyim falan falan derken aslında sadece iç dünyasından bahsetmiyor değil mi arkadaşlar? Hemen atıyorum. O zaman iki şık arasında kaldık galiba değil mi? Bilgi edinme etkinliği özne ve nesne arasındaki ilişkinin kurulmasıdır. Bu ilişkinin kurulmasıyla alakalı bir bağdan bahsediyor mu peki arkadaşlar? Şimdi iki şık arasında genelde kalıyorsunuz ya. Onları görüyorum, işitiyorum, onları dokunuyorum. Yani kısacası onları algılıyorum. Bak algılamaktan ve zihinsel bir süreçten bahsetmiş. O yüzden o, o halde bilmek nesneler üzerinde akıl yürütmektir diyeceğiz. Ceyhan olacak cevabımız. Geçiyoruz diğer sorularımıza. Netleştirelim. Evet, tamamdır. Aa, bu arada e, arkadaki çizim e, güzel sanatlar öğrencilerimden bir tanesinin bana hediyesiydi. Güzel sanatları kazanan öğrencilerimden bir tanesinin hediyesi. Ona buradan kucak dolusu sevgiler Fatmacığım. Güzel kızım. E, fon olarak kullandık. Evet, geçiyoruz diğer sorumuza.
Devam. Buna göre Sokrates'in bilgi anlayışı aşağıdakilerden.
Sokrates herhangi bir bilgi öğretmediğini, yalnızca kişiye gerçeği kendi öz gözüyle görmesi için yardım ettiğini sık sık ısrarla belirtir. Şimdi burada muhtemel Sokrates'in e, bilgi felsefesiyle ilgili anlayışından bahsedecek ama hemen bir soruya bakmak istiyorum ben. Buna göre Sokrates'in bilgi anlayışı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bir şey deneyelim mi arkadaşlar? Sokrates demiş, Sokrates'in bilgi anlayışı demiş. Paragrafı hiç okumuyorum şu an. Bakıyorum hemen. Bilgi insan ruhunda doğuştan vardır. Bilgi anlayışı, evet doğru. Bilgi günlük yaşamdaki deneyimler sonucunda oluşur. Bilgi ders kitaplarıyla aktarılır, öğretilir. Bak şimdi hiç paragrafı okumadan zaten şunu bir eledim. Bilgi insan aklının temel bir yanılgısıdır. Ee, olmama ihtimali çok yüksek biliyoruz ki. Bilgi bakımından insan zihni doğuştan bomboştur. Ah, John Locke az önce gördük. Değil. Bak şimdi garanti üç e, şıkkı zaten hemen hemen elemiş bulunmaktayım ama devam ediyorum. Bir bakalım ne diyecek. Kullandığı yöntem soru sormaya dayanır. Mayotik yöntem bahsetmiştik arkadaşlar. Doğurtma yöntemi hatırlıyorsak soru sorar, ona göre karşı taraf cevap verir ve onda mevcut olan bilgiyi bu şekilde ortaya çıkartıyordu. Sorulan soru kişinin dikkatini belli noktalara yöneltir. Böylece önemli noktaların odağa alınması ve bunlardan sonucuna gidilmesiyle doğru yanıt bulunur. Öğretmen öğrenciye sadece bu yolda ilerlemesi için yardımcı olur. Ona hiçbir şeyi öğretemez. Sadece ruhunda hazır halde bulunan, dikkat, hazır halde bulunan ve nesnel olan bilgiyi uyandırır. Yani bilgi insan ruhunda doğuştan Vardır diyoruz. Paragraf zaten her şeyi belirtmiş ama e, Sokrates'ten bahsetmesi, bilgi anlayışından söz etmesi, eğer şıklarda e, iki şık arasında kalma ihtimalinizin hiç bulunmadığı bir durum varsa öyle uzun uzadıya bazen bazı soruları okumuyoruz. Özellikle bizler tabii ki okumuyoruz çok fazla. Artık biliyoruz soru kalıplarını ama fark ettiyseniz bak aslında Sokrates'i bilelim, epistemolojiyle alakalı fikrini bildiğin noktada hiç paragrafı okuyup zaman kaybetmene bile böyle bir soruda örneğin gerek yoktu. Geçiyoruz diğer sorumuza. Buna göre septiklerin aşağıdaki tavırlardan hangisini takınması beklenir? Septikler neydi arkadaşlar? Bilgiyi kabul etmiyorlardı değil mi? Hatta çok çekimser davranıyorlardı. Yani yorum da yapamayız hani bir bilginin varoluşuyla ilgili ama aynı zamanda yok oluşuyla ilgili. Yani bilebiliriz, işte bildiğimizi de anlatamayız, anlatsak da bizi anlamazlar falan. O şekilde düşünüyorlardı. Bakalım. Septisizm gerçeği bütünüyle inkar etmek değildir. Çünkü inkar etmek de bir yargıda bulunmaktır. Septik bir şey hakkında doğrudur ya da yanlıştır demek yerine böyle ya da şöyle olduğunu söyleyemem demeyi yeğler. Az önce bahsettik zaten bak, bilgisi bende mevcutsa şu paragrafı hiç boşuna okumama bile gerek kalmaz. Kesin hükümlerde bulunmak. Hangi aşağıdaki tavırlardan hangisinin takınması beklenir? Kesin hükümlerde bulunma tavrını takınamaz biliyoruz ki. Yargıyı askıya almak. Evet ama de, devamlı bakalım. Her şeyi yadsımak. Hayır, her şeyi yadsımaz diyor. Sezgilere dayalı açıklamalarda bulunmak. Geç sezgicilik. En son işlediğimiz ünitelerden bir tanesi entüisyonizm. Böyle bir septikle entüisyonizm arasında hiçbir bağlantı yok. Aklın ışığındaki bilgilere ulaşmak. Geçiyorum. Arkadaşlar Bursa olacak cevabımız. Bakalım. Parçada sözü edilen açıklamalar hangi felsefi görüşle ilişkilendirilebilir? Paragrafı okumak zorundayız. Filozoflar varlıkların insan tarafından gözlenemeyen özlerini bulma çabasından vazgeçmelidir. Sadece olguları araştırmak ve varlıklar arasındaki sabit ilişkileri gözlemek gerekir. Yapılması gereken tek şey olgular arasındaki değişmezlik ilişkileri ya da doğal yasaları bulmaktır. Bu ise ancak gözlem ve deneylerle sağlanır. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada normal şartlarda bakın e, empirizm olsaydı ki olamaz. Olsa idi şununla empirizm arasında gidip gelirdiniz. Ama pragmatizm faydacılık, faydadan bahsetmiş mi? Bak gözlem, deneyden bahsetmiş arkadaşlar. Sadece olguları araştırmak, varlıklar arasında sabit ilişkileri gözlemek demiş. Entüisyonizm sezgiydi, geç. Fenomenoloji, görüngü bilimi, oraya da geçiyoruz. Rasyonalizm, akılcılık arkadaşlar gözlem ve deneylerle sağlanır ancak dediği için ve olgulardan bahsettiği için arkadaşlar bak altını çize çize sadece olguları araştırmak, sadece olguları araştırmak, olgular bak tekrar olguları dayatmış bize, Pozitivizmin cevabını aslında kilit kelimelerle veriyor arkadaşlar. Ki felsefe sorularını buraya bir hemen not ekliyorum. Felsefe sorularına sadece Türkçe paragraf soruları gibi yaklaşmamak da gerekiyor. Çünkü genelde Türkçe paragraf sorularında sıkıntı yaşayan öğrencilerin çoğu felsefede de aynı şeyden yakınıyor arkadaşlar. Hocam başlıyorum, sonuna geldiğim zaman unutuyorum. Arkadaşlar burada biraz e, zihninizin açık olması gerekiyor. Ne gibi açıklıktan bahsediyoruz? Kilit kelimelerden, önemli kelimelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Bakın bu kelimeleri bildiğiniz takdirde paragrafın tamamını göz ucuyla bile okusanız şıkkı işaretleyebilirsiniz diyorum. Arkayı çözdük mü? Çözdük. Evet, gelsin. Gelelim diğer sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir nesne hakkında bilgi edinmenin temel koşuludur? Temel koşulu olacakmış. Bir nesne hakkında bilgi edinmede. Bakalım paragrafa. Bilgi her zaman bir nesnenin kavranmasıdır. Bu da nesnelerin kendiliğinden bizim bilincimize düşmesiyle değil, tam tersine bilincin kendini aşıp kendi dışına çıkıp nesneleri kavramasıyla olur. İnsan zihinsel bir çaba harcamadan ağaç hakkında bilgi sahibi olamaz. Bilincin kendi dışına çıkıp ağaç nesnesiyle temas haline geçmesi nesnenin kavranmasına ve bilinmesine yol açar. Ya bir deneyimden bahsediyor ama bakalım hemen temel koşul. Gerçek nesnelerin bilincimizin bir ürünü olduğunu bilinmesi, duyusal dünyanın insanın kendi yetenekleriyle kavramaya çalışılması, görünen dünyanın ruhta saklı olan bilgiye örtüşmesi. Yani şimdi bu oldu mu? Obje bilgisinin insan zihninde hazır halde olduğunun bilinmesi. Bu da oldu mu? Düşün, düşünen öznenin obje ile etkileşim halinde olması. Heh, şöyle bir nesnenin kavranması, bu da nesnelerin kendiliğinden bizim bilincimize düşmesiyle değil. Yani bende mevcut olan şey değil arkadaş. Benim bunu deneyimlemem lazım demeye çalışmış. Evet, devam. Buna göre Kant bilginin oluşumunda aşağıdakilerden hangisini kaynak olarak kabul etmektedir? Kant neyciydi arkadaşlar? Kant kritisizmciydi. Kant ne yapıyordu? Deneyi, empirizmi ve akılı birleştiriyordu. Al sana deneyim akıl. Ama gene de paragrafı okuyalım. Bak hiç paragrafı okumadım. Kant'a göre deney bilginin ham maddesini sağlar. Ancak böyle olması bilginin deneyden çıktığı anlamına gelmez. Çünkü bilgi için deneyle elde edilen ham maddenin bir biçime sokulması gerekir. Bu biçimlendirme işi zihinde bulunan bir takım zihin formları, kalıpları sayesinde olur. Bu formlar ise deneyden gelmeyen a priori önsel bilgilerdir. Tıt tırıt tırıt tıt. Bak hemen kafa karıştı muhtemelen burada. Yani pek çok kişi eğer Kant'ın kritisizmi bilmediği açıda, hele ki a priori önsel falan iyice kafa karışmış oldu. Ama bildiğimiz noktada hiç paragrafı okumadan direkt işaretledim.
Hiç okumadan işaretleyin demiyorum bu arada. Oraya da bir altını çizelim de yanlış anlaşılmalar olmasın. Evet. Bu görüşte olan biri için doğru bilginin ölçütü nedir? Kimmiş ve nasıl görüşmüş bakalım. Bir bilginin hangi ölçüde kullanılabilir ve çözüm sunulabilir olduğu onun değerini belirler. Kitaplığın en güzel yerinde sadece duran ve parıldayan süslü bir kitap ne kadar gereksiz, akademik çevrelerce yüceltilen ama yaşam, yaşama somut katkılar getiremeyen kuramlarda o denli gereksizdir. İşlevsellikten bahsetmiş arkadaşlar bak buradan. Bakalım. Gerçekliğe uygun olma, deneysel yolla kanıtlanabilme, yarar sağlama, akla uygun olma, herkesce kabul görme. Yarar sağlama, işlevsellik. Evet, devam. Locke. Locke kimdi arkadaşlar? iki üç tür karşımıza çıkıyor değil mi? Empirizm. Yani deneycilik. Hemen bakalım. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt arandığını söyleyebiliriz. Bakalım Locke, insan zihninin ve yapısının sahip olduğu olanaklarının araştırılması gerektiğini söyler. Filozofun buradaki temel amacı bilginin kökenini, doğruluğunu, sınırlarını ve buna bağlı olarak inanç, kanı ve yargılarımızın derece ve temellerini araştırmaktadır. Kendisi bu amaç çerçevesinde doğruluğundan şüphe duyulmayacak düzeyde kesin ve mutlak bilgiye ulaşmak istemiştir. Yani kesin bilgiye ulaşmak istedi bu arkadaşımız diyor ama bakıyoruz hemen. Neye yanıt arıyormuş? Bilginin kaynağıyla alakalı bir şeylere yanıt alıyor ama bütün insanların mutlu olabileceği ideal devlet düzeni nasıl olmalıdır? Arkadaşlar bu yani siyaset felsefesinde göreceğimiz şeylerden bir tanesi. İnsan toplumsal yaşamda hangi ölçülere göre hareket etmelidir? Ölçü, ölçüt ahlakta görebileceğiz. Bütün insanın davranışları ötesinde evrensel bir davranış kuralından söz ediyor. Evrensel ahlak yasası. Evet, ahlakta. Varlığın kendi başına var olma imkanı var mıdır? Çok güzel bir cümle olmuş. Varlığın var olması var mıdır? Evet, geçiyorum. İnsanın bilgisinin kaynağı, sağlamlığı ve sınırları nelerdir? Edirne olacak. Yine Locke. Bakalım. Bu, bu daha önce ne yapılmış? Çözülmüş ama. Çözülmüş. Geçiyoruz o zaman ya. Herhalde çözdük. Devam. Şimdi biraz araya ezber sorular serpiştirelim mi? Kilit ezber sorular özellikle. Evet, Comte. Auguste Comte'un felsefesinde üç hal yasasını meydana getiren aşamalar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, pozitivizm videosunu izlediysek bu üç aşamadan bahsetmiştik. Tamamen ezber. Bilmediğiniz takdirde kesinlikle yanıtlayamayacağınız soru stili. Çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Olabiliyor. O yüzden bakıyoruz hemen. Tez aşaması, antitez aşaması, sentez aşaması. Biz bunu kimde gördük? Rasyonalizmde Hegel'de gördük. Teolojik aşama, metafizik aşama, pozitif aşama. Sanki buydu değil mi arkadaşlar? Hadi diğerine de bakalım bir. Suje aşaması, obje aşaması, bilgi aşaması, deneyim aşaması. Geç, geç, geç. Evet. Biliyorsunuz ki teolojik aşama, metafizik ve pozitif aşama. Her toplum bu aşamalardan geçmiştir, geçecektir diyordu Auguste Comte, yani sosyolojinin babası.
Evet, bir diğer soru.
Sorumuz. Ezber sorumuz. Mantık biliminin kurucusu olarak kabul edilen rasyonelist düşünür hangisidir? Mantık bilimi rasyonelist kim olabilir? Tabii ki de Aristo arkadaşlar. Arkada soru var mıydı? Var. Aşağıdaki düşünürlerden hangisi bilginin kaynağı konusunda diğerlerinden ayrılır? Çok güzel bir soru. Çünkü diğerlerini, yani çoğunu bilmen gerekiyor ki eleyebilesin. Şimdi Sokrates neredeydi arkadaşlar? Rasyonalizmde. Farabi neredeydi arkadaşlar? Rasyonalizmde. Aristo'yu örnek alıyordu. Hegel neredeydi? Rasyonalizmde. Descartes neredeydi? Rasyonalizmde. Kim kaldı? John Locke. John Locke neredeydi? iki üçtür John Locke çıkıyor karşımıza. Bakın dikkat. Empirizm. Deneycilikteydi. Geçiyorum. Hmm, evet. Mesela rasyonalizm ile empirizmi sentezleyen akıma epistemolojide ne ad verilir? Buna benzer bir soruyu az önce görmedik mi? Ee, gördük değil mi arkadaşlar? Neydi? Kritisizm. Kimdi? Kant. Ya da eleştiri felsefesi. Aynı şey arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. Böyle çevirebiliyorlar. Ha, bu arada not, relativizm diye bir şey var fark ettiysek. Relatif, göreceli demek arkadaşlar. Bu göreceli olan alana, relativizme kimler giriyor biliyor musunuz? Sofist, septik. Çoğu arkadaşımızı yanıltır. Buraya dikkat. Çözmediğimiz soru var mı? Var. Şunlar var. Şunlara da bir devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu videoyu tamamen izlerseniz eğer çoğu soru kalıbını görmüş olacaksınız. İçinde ezber de var, e, önde madde olan sorular da var ve e, nasıl soru çözmeniz gerektiğini de az çok felsefede anlamış olacaksınız. Nokta atışı atacaksınız diyorum. Evet, Protagoras demiş. Protagoras kimdi? Hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Protagoras sofistti. Hatta şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Bu Protagoras arkadaşımız e, Sicilya'ya kaçarken boğulmuştu. Eğer videolarımı izlediyseniz bu arkadaştan da bahsetmiştim. Sofistti kendisi. Yani doğru bilginin imkanı konusunda epistemolojide kabul etmeyen taraftaydı. Ölçüt biziz, ölçüt insan, yani göreceli diyor idi. Bakalım hemen.
Protagoras'a göre tüm bilgilerimiz duyumdan gelir. Duyum insandan insana değişir. Bir şey bana nasıl görünüyorsa benim için öyledir. Rüzgar üşüyen için soğuk, üşümeyen için soğuk değildir. Yani görecelidir. Bakıyoruz. Bilgi deneyle başlar ama deneyden doğmaz. Deney diye bir şeyden bahsetmedi ya. Düşünüyorum öyleyse varım. Cogito ergo sum. Aa, Descartes değil. Ne ki faydalıdır o doğrudur. Ne ki faydalıdır o doğrudur. Pragmatizm bu da. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Evet, bana bununla gel. Çünkü doğru cevap her şeyin ölçüsü oluşu. Evet. Devam edelim. Bu parçaya göre doğru bilginin niteliği aşağıdakilerden hangisidir? Ezbere bilmek bilmek değildir. Hafızamıza emanet edilen her şeyi saklamaktır. Nitekim Platon doğru bilginin yaşamın içinde kendini gösteren sağlam irade, inanç ve dürüstlük olduğunu, amaçları başka olan öteki bilgilerin ise sadece süs olduğunu söyler. İnançları belirleme, çıkar sağlama, hafızayı güçlendirme, bilgilerimizi arttırma, eyleme dönüştürebilme. Yani amaçları başka olan öteki bilgilerin sadece süs olduğunu. Süs olan şey nedir? Eylemsiz, aksiyonsuz durur. Yani eyleme dönüştürülebilen şeyler değildir. Doğru bilgi yaşamın içinde kendini göstermeli, ifade etmeli, hareket ettirmeli. Biraz alakasız gibi gözüküyor değil mi? Ama işte bazı nedir? Kilit sözler bizim için önemli oluyor arkadaşlar işte bu noktada. <clears throat> Devam. Sokrates. Sokrates'in bu görüşüne göre öğretmenin öğrencisindeki bilgileri açığa çıkarması için aşağıdakilerden hangisi yapması uygun olur? Hmm. Sokrates neydi? Mayotik yöntemi, doğrultma yöntemini, sorgu yöntemini e, metot olarak, prensip olarak e, oluşturuyordu. Ben hiç paragrafa bakmadan hemen bir cevaplara bakıyorum. Mesela örneğin bu konuda bilgimizin kesin ve net olduğu konusunda hemfikirsek dil analizleri yapması. Arkadaşlar dil analizleri neredeydi? yirminci yüzyıl. yirminci yüzyıl akımlarından bir tanesi analitik felsefe ya da neredeydi arkadaşlar? Neopozitivizm'deydi. Uzmanların görüşlerini alması, geç sorgulama yoluyla düşündürmesi, deneysel alanın dışına çıkmaması, karşıt görüşleri uzlaştırması, sorgulama. Ama paragrafı yine de sizler için hemen okuyorum. Sokrates'e göre doğru bilgi insan aklında doğuştan vardır. Önemli olan doğuştan insan zihninde bulunan bilgileri ortaya çıkartmaktır. Bitti benim için paragraf, bakın. Evet. Devam. Sofistlere ait olan bu düşünceler aşağıdaki yargılardan hangisini savunmaya yöneliktir? Var olanın var olduğu, var olmayanların var olmadığı konusunda insan bir ölçüdür. Her bir şey bana nasıl görünüyorsa benim için böyledir, sana nasıl görünüyorsa senin için öyledir. Gene her şeyin ölçütünün insan oluşundan bahsediyor. Göreceli oluşundan, relatif oluşundan bahsediyor. Bakalım varlığın doğru bilgisine sezgiyle ulaşılır. Geç, entüisyonizm, sezgi, sofistler değildi.
İnsanların doğruya ulaştıracak ortak bir ölçüt yoktur. Hmm. Evet, evrensel doğruluğa ulaşmak zaman alır. Hayır, zamandan bahsetmiyorsun sen. İnsanlar her konuda çaresizdirler. <laughs> Hayır, İnsan doğru bilgiyi bildiği şeylere hayatını adamalıdır. Evet, hayat felsefesi olayı olmaya başlamış şıklar. Bursa olacak cevap arkadaşlar. William James'in bu görüşü bilgi kuramı ile ilgili aşağıdaki yaklaşımlarından hangisine uymaktadır? William James kimdi arkadaşlar? Pragmatist. Bak paragrafı okumadım ama okuyalım. William James'e göre gerçekliğin sınanması onun yararlı sonuçlar sonuçlarıdır. Gerçekliğe yönelmek kendinde bir amaç değil ama yalnızca başka yaşamsal doyumlara bir hazırlanma aracıdır. Bilgi bir araçtır ve yaşam uğruna, yaşam bilgi uğruna değildir. Evet, pragmatizm. Fayda sağlıyor mu? Sağlıyorsa demek istiyor. Bu parçada sözü edilen felsefi görüş aşağıdakilerden hangisidir? Bilimler doğrudan doğruya gerçeklikleri ele alan, onlar üzerinde söz söyleyen birer konu değildirler. Felsefe ise bu konu dilleri üzerinde kurulan, bunları çözümleyen, eleştiren bir üst dildir. Hmm. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Dilden bahsederse, kavramdan bahsederse, bir takım bazı işte eleştirilerden, çözümlemelerden bahsederse biz neyi işaretleyecektik? Analitik felsefeyi işaretleyecektik. Dinlemeyenler varsa arkadaşlar dinleyin. Bakın tak işaretledik. Ve arkadaşlar soru çözümümüz burada sona erdi. Ee, dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, soru çözümlerimize devam edeceğiz. Ee, sizler de biraz böyle e, sözcüklere dikkat edin, kavramlara dikkat edin. Felsefeyi çözerken sadece Türkçe soruları çözüyormuş gibi değil de e, felsefeyi çözerken kavramlara dikkat etmeniz gerektiğini yavaş yavaş öğreneceksiniz diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.